Bugün sizlerle Among Us çekeceğiz. Videosu çekeceğiz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, ekrana reklam çıktı. Among Us videosu çekeceğiz. Bu ara oyun bayağı trend olmuş bir oyun arkadaşlar. Ben de oyunu deneyim dedim. Oyunu hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Yanlışım varsa yorumlarda lütfen düzeltin. Hiçbir şekilde oyunu bilmiyorum da. Videosunu bile izlemedim YouTube'dan arkadaşlar. Yine Among Us'a başlayalım arkadaşlar. Oyunu bilmiyorum. Siz bana yorumlarda yardımcı olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyuna giriyor galiba. Aynen giriyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Çarpıya basalım arkadaşlar. Online. Find game. Enter name. Bela Pro. Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz şu an. Arkadaşlar bir dakika. Şu online'da giremedik arkadaşlar. Lokal diye bir şey var burada. Değil. How to play. Böyle girelim arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bilgi, bilgi galiba. O zaman free play'dan mı gireceğiz? Yok. Arkadaşlar oyuna bile giremedim, görüyorsunuz. Online. Ee, e, find game. Şöyle. Heh, girdik ha arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ne oldu hiç bilmiyorum. Galiba Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum şu an. Papi oyun ve Kral Kra, Krak Y X ve elendi arkadaşlar şu an. Arkadaşlar Bela Pro duruyor şu an. Böyle tuşlar çıkıyor arkadaşlar. De böyle yapalım mı? Ne oldu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle yorum galiba. Öyle galiba arkadaşlar. Yorum değil de mesajlaşma. Arkadaşlar oyun değişik. Aslında güzele de benziyor ama. Başladı oyun galiba. Aynen. Yine aynısını diyor. Ne oluyor arkadaşlar? Oku takip edeceğiz herhalde, bakalım. Gidiyor arkadaşlar herkes, biz de gidelim. Bir şey olmuyor mu arkadaşlar? Olmuyor demek ki. Pardon arkadaşlar, yukarıdan mesaj geldi. Bura Medbay diyor arkadaşlar. Sağlık yeri gibi bir şey arkadaşlar. Bilmiyorum. Acil şey gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar sesim biraz az gelebilir. Ben de şu an oyunu tanımaya çalışıyorum. Biraz daha öğrenmeye çalışıyorum oyunu. Ama böyle mi diyor? O bastım arkadaşlar, bir şey oldu ama hiç bilmiyorum ne olduğunu. Siz bana yardımcı olursunuz.
Yine Noob'un üstüne gelse tak tıkladık o arkadaşlar ama bilmiyorum <laughs> adamı hiç. Arkadaşlar bu ile oynayıp bitireceğiz maçı zaten. Yani bitireceğim ben. Videoyu da bitireceğim. Ne was Ecet. Arkadaşlar İngilizcem biraz kötü, pardon. Buraya bir daha bas bas bilmiyorum. Hmm, weapons diyor arkadaşlar. Silah galiba. Arkadaşlar ben şu an öylesine bir dolanım içindeyim. Öyle bir manyak manyak dolanım. Ha, açıldı bura. Bura kapalı arkadaşlar. Öyle bir dolanım içindeyiz. Oyunu tanımaya çalışıyoruz. Geziyoruz. Amaç ne o? Onu hiç bilmiyorum. Report diyor, bir şeyler diyor arkadaşlar. Hala kapalı galiba. Aynen arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor işte bilmiyorum oyunu. Bilen arkadaşlarım varsa bana söylerse, anlatırsa çok sevinirim yani. Buraya geldik mi arkadaşlar biz hiç?
Arkadaşlar ne oluyor, ben de izliyorum şu an. Brawl Stars videoları geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yeni videoyu biraz önce atmıştım size. Evet, iki bir saniye tamam arkadaşlar. Hep bu ekran çıkıyor. Herhalde el el elenenler oluyor arkadaşlar, bilmiyorum. Yeniden başladık. Allah Allah. Tövbe tövbe. En son şuraya gidiyorduk arkadaşlar. Burada neler var? Işık var. Şurada azıcık. Şuradan gidelim. Doğru. Bura nere arkadaşlar? Neyse biz gidelim. Şu düğmenin oraya basalım bakalım ne oluyor. Açıldıysa da. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Yok arkadaşlar, kapalı hala. Arkadaşlar e, pardon, ben bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Oyunu çok bilmiyorum. Sizin yardımlarınızla bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şurada oyunu bitirelim arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar size. Karardı arkadaşlar buralar bir. Arkadaşlar bay bay. Videoyu beğeni, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.